Düsseldorf'ta düzenlenen düğün fuarı evlilik hazırlığı yapan gençlerin akınına uğradı. Fuarda en çok ilgi gören bölümler arasında Türk standları da vardı.
Almanya'nın fuarlar kenti Düsseldorf bu kez düğün fuarına ev sahipliği yaptı. İki gün boyunca ziyaretçilerin akınına uğrayan fuarda davetiyeden limuzine, gelinlikten düğün pastasına kadar bir düğün için gerekli olan tüm ürünler görücüye çıktı. Evlilik planı yapan gençler Türk standlarına da büyük ilgi gösterdi.
on dört seneden beri limuzin servis yapıyorum ve Almanya'da bütün Almanlara, Türklere, bütün herkes kim isteyene limuzin servis yapıyoruz.
Düsseldorf'taki düğün fuarını kaçıranlar üzülmesin. Çünkü fuar yirmi dört yirmi beş Ocak tarihlerinde Frankfurt'ta yeniden ziyaretçilerle buluşacak.